Selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı, bereketli cumalarımız olsun cümleten. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <coughs> Sabah saat 6. Rabiş kalktı. İş başında. Şöyle çileklerimi şekere yatırmıştım dünden. Dün perşembeydi biliyorsunuz bacılarım. İnşallah bu videoyu bugün yüklerim. Şöyle tenceremi getirdim. Sobamı buraya kurdum. Şöyle üst üstünde sobalarım vardı. Biri yatak odasının, biri oturduğum odanın. Onu buraya kurdum. Şöyle bir tane şuradan da tuğla çıkarttım. Şöyle iyi hava alsın diye. Sobayı da yaktım, çakmak bulamadım. Ta evden ocağın üstüne yaktım. Altına bir tabak tuttum, öyle getirdim. Çakmak yok. Çocuklara uyandırıyorum. Çocuklar çakmak görmediniz mi? Onlar görmedik diyorlar. Gözleri de açılmıyor. Ben şunu hemen koyayım. Sobam boşa yanmasın. Dediğim gibi çakmak da bulamadım. Artık işimi hallettim de. Reçel yapacağım bugün. Günlerden reçel günü. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Siz de görebiliyor musunuz? Yanmayalım sobada, aman diyeyim. Allah korusun. O kadar güzel suyu çıkmış ki. Ama dün ta pazardan getirime getirim. Hemen temizledim, yıkadım. Ondan sonra şekere yatırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Daha tabanda azıcık da erimemiş şekeri. Ya. Bizim en sevdiğimiz reçel kayısı reçeliyle çilek reçeli. Ben kayısıyı çok seviyorum, kayısı reçelini. Eşkir neydir diye sıcaktan da korktuğum için ben bunu böylece kapağını kapattım. Buzdolabının altına koydum. Onu da söylediydim. Şunu da çarpalayayım. Acıcık bir damla su dökeyim. Ondan geri içine dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Altına şunu koysam mı ki diye düşündüm. Koyayım bakalım hadi. Şöyle koyduk.
Bu burada kaynasın. Ben de hiç görünmüyorum. Yanına süt getirip süt koyacağım. Dün süt aldım bir de. Yanında sütü de pişsin. Yoğurt çalacağım. Biz çalacak dedik biliyorsunuz. Malzemelerimi koyayım. Bir tabak koyayım. İyice az mı kaşık koyayım yanına. Kavanozlarımı yıkayıp geleceğim. Daha bir sürü işim var. Dün her pazardan kapak aldım. Kapakları yıkayacağım. O zaman ne iş yapabilirsek bakalım bakalım. Bana kolay gelsin. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Yanına sütünü de koydum. Aman sabah sabah hemen yoruldum. Şöyle sütümüzü de koydum. 5 kilo sütümüz, tenceremiz çok büyük olduğu için yarım oldu. Bunu da kaynamaya bıraktık. Güzelce nazım kaynasın, rengini salsın. Çilekler sıcağı görünce rengini salıyor ya. Rengini salınca çilekleri içinden gerisini geri çıkaracağım hepsini. Şerbet dediğim yani şu suyu, biz şerbet diyor ya. Suyunu kaynatacağım. Suyunu kaynamaya bırakacağım. Suyu kaynasın. Artık bir saat mi kaynar, 2 saat mi kaynar bilmiyorum orasını. Bakalım. Burasını da şöyle göstereyim. Şu da zobamızın kapağı. Kayra'nın bisikleti. Aslında Emine'nin de. Ondan sonra Emine bilmiyor artık Kayra'nın. O da zinciri bozulmuş. Yaptıramadık da. Götürülecek, yaptırılacak. Şunlar borularımız. Bu da çocukların odasının sobası. Yatak odasının sobası. Süpürgeye getirdim. Şöyle bir süpürdüm önce sobayı kurmadan. Şuna da bir damla su dökeyim de. Çarpalayayım içine geri dökeyim dediydim. Sulu olur diye dökmedim, sıyırdım. Güzel de yanıyor. Bakın hele nasıl iyi yanıyor maşallah. O zaman ben kavanozlarımı da getireyim. Onları unutmayayım. Havalar ısınmadan, havalar bizim sabah erken ya. Bakalım kaçta indireceğim. Hava ısınmadan hemen indireyim, reçelimi bitireyim. Sesini de duyuyorsunuz değil mi bacılarım? Süt pişsin de yanına çayımı öyle koyayım. Çay koyacağım şuraya. Biber koyacağım. Canım istiyor sabah sabah. Tabii ki biz yiyene kadar saat 11-12 olur da. Bakalım bir. Reçelden sonra da şurayı da göstereyim. Reçel de bayağı da kaynayacak şimdi. İki tane battaniyem vardı çocukların. Altına örttüğüm battaniye altına seriyorum. Bunun üstüne de çarşaf. Bu da üstüne örttüğüm battaniye. Bunları burada iyice nazım çiğneyeceğim. Şöyle şurayı da göstereyim size. Ne çilli? Ne istiyorsun annem?
Şöyle. Güzel oluyor burada, iyice ağzını çiğniyorsun. Dinamanın suyuyla. Parıl parıl oluyor. Biraz sonra ıslatacağım ben bunu vakit bulabilirsem. Şimdiden attım buraya. Çünkü çocuklar artık battaniyede yatmıyorlar. Yani battaniyede yatıyorlar ama bunlar kalın ince battaniyelerde yatıyorlar. İnşallah işim biterse onu da halledeceğim. Hortumumuz neyim burada? Çilli. Pambığım. Hani çocuklar nerede? Nerede? Yoklar mı? Ne? Bahçemizde ne yine otlandı bacılarım. Bakın hele. Tertemiz yaptıydım. Yine öyle otlandı. Reçelimiz kaynasın. Şöyle bir daha göstereyim. Artık kaynayacak herhalde. Kenarlardan köpükler çıkmaya başlamış. İçine limonunu da aldım. Taze limon atacağım içine. Limon sıkacağım. Sarı limon. Yani limon tuzu kullanmıyorum zaten. Biliyorsunuz beni takip edenler bilir. Limon tuzunu mecbur kalmadığım sürece kullanmıyorum. Bayağı da hiç kullanmıyorum diyeceğim kadar az. Allah'ım dilim dönmüyor. Şekerim düştü yine acıktım. Dil de dönmüyor. Bakın bakın. Kelebek yakalamaya çalışıyor bu da. Hadi hadi. <laughs> Yakalayamadın anam. Değil mi? Yakalayamadın mı? Sen nasıl avcısın? Nasıl avcısın? Videolarıma da yorum yapıp da destek olursanız çok çok sevinirim. Bak bak burada kelebek var. Pis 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 pis. Bak hele bak hele ölmüş mü ki? Aman ölü ölü. Ölmüş kız, ölmüş kız. <laughs> Bak. Ölmüş ama yedin. Ne? Tam kaynamaya başladı. Çileklerini içinden aldım. Şöyle. Da çileğin yaprağı, yeşil yaprağı kalmış bir tane. Kaynamaya başlayınca aldım bacılarım ama bir taşıyor, bir taşıyor. Tabii mücadele edemiyorum Rabiş'in çileklerine mücadelesi. Çoğu kişi tereyağı atıyormuş içine. Taşmaması için, o kokuyu sevmediğim için ne yağ ne margarin hiçbir şey atmadım. Pek taşıyorum, aşırı derecede taşıyor. Terin suyun içinde kaldım burada. Azıcık da böyle bir yemek kaşığı var ya, onun kadar da taşırdım, zor çektim üstünden.
Çok azıcık böyle milim milim. Taşan yeri neresi? <laughs> Şuradan azıcık taştı. Sütüm de pişmedi daha. Ben çocukları uyandıracağım artık. Öğlen oluyor. <laughs> Neredeyse yani öğlen değildi. Saat 8'e geliyor. Erken kalkmaları iyi olur. Erken kalksınlar. Ben severim erken yatan, erken kalkanı. Ya bacılarım böyle bunun da üzerine bir kapak getireceğim. Çocukları uyandırmaya eve gideceğim ya. O zaman çilekleri böyle ezilmesin diye aldım ben içinden. Çok ezilince sevmiyorum. Şu karşıda masamız vardı. Onu buraya getirdim. Ben böyle size kesik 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 gösteriyorum ama yani böyle kesik kesik değil zaten günümüz. Yine taşmaya hazırlanır şimdi. Yüzümün halini bir görseniz su su adeta. Yıkadın mı Rabia içtirsiniz o derece. Bak hemen hazırlanıyor. Şöyle reçellerimi indirdim, sütümü indirdim. Biber koydum, bahçeden getirdim bunları. Evet bacılarım, reçelimiz oldu. Ben de tabii ki öyle çok yoruldum ki saatlerce kaynattım. Herhalde iyi 3 saat neyim kaynadı. Bu da sıcak da. Hiç dağılmadı. O kadar güzel oldu ki maşallah. Bu sefer mayhoş kattım. Limonunu da bol bol sıktım. Çok gıyır gıyır şekerliyi sevmiyorum ben. Şimdi ocaktan getirdim. Kavanozlara dolduracağım Allah nasip ederse. O zaman hep beraber haydin kavanozlara dolduralım. Evet bacılarım, ocağımızdan getirdik. Sobamızın üstünden getirdim. Şöyle ilk soluğunu bir alsın. Şöyle karıştırayım. Bakın hele nasıl güzel oldu maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bereketli olsun ya Rabbim. Şöyle tasına <laughs> bizim tas dedik ya buna. Aslında bardak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber. Şöyle pek güzel oldu. Ama var ya bir yoruldum bir yoruldum. Terin suyun içinde kaldım bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. İnşallah. Şöyle çileklerimiz hep bütün bütün duruyor. Emoş'um biraz yakından göstereyim mi? Teyzelerim görsün. Kıvamı da yani bu kadar uğraşsam böyle kıvamı tutturamazsınız.
Ama uğraştık.
Yani kaç saat uğraştık. Bunlar yarım kiloluk kavanozlar. Şöyle yarım kiloluklara koyuyorum.
Evin her yanı çilek kokuyor. Şöyle kavanozların kapaklarını da sıcak suyla, kaynar suyla iyi bir yıkadım. Ve kaynar suyun içine gerisin geri koydum. Tam cuma saati olmadan bitirdim maşallah. Biraz şöyle suyundan koyalım bari. Ne kadar da kavanoz yıkadım, kapak yıkadım. Bunların ağzını birer daha sıkarım. Tabii nasıl yoruluyor diyorsunuzdur şimdi bana. Su gibi neyim değil ha. Tabağa baktım ben, tabağa koydum. Değil mi Emoş, nasıl güzel olmuş.
Hı hı.
Eminem de yoruldu. Bunları da tam o zaman uyandırdım. Gittim, bahçe suladım. O çapaladığım yerler vardı ya. Dünkü videomda gördünüz ya. Oraları hep yeniden çapa şey ettim. Suladım. Allah elime sıçradı aman yarabbim. Yakma Allah'ım nasıl.
Çok sıcak ama yakmıyor şekerli olduğu için. Ne?
Aslında şekerli pek yakar hoş.
Elim benim kaç kere şuna değdi de yakmadı. Dışına. Pakire değdi.
Allah'ım. Satın almayın annem baş olur mu anam? Yemek isteyenler yani. Hani alıyorlar ya şöyle kavanozun annem Rabiş biz alıyor. Bayağı gidiyor diyorsunuz ya. Ben onlara sevmiyorum satın alma reçellerini. Hiç madam almıyor anam benim. Zaten yemeği yok. Sofra daha görünsün diye yapıyorlar bazen de. Hiç sevmiyorum hiç. Sağlığımız yerinde olduğu sürece kendimiz yapacağız Allah nasip ederse. Ama sağlık elden gitti mi? Bilmiyorum artık.
Yoğurtları çektin mi?
Sütü pişirirken çektim de yoğurdu çalarken çekmedim. Yoğurdumu da çaldım. Şu battaniyenin altına iyice nazım koydum. İki geriye bir öne. Kapakları da 10 kilo çilek var burada. Yani 10 kiloydu. Dün perşembeydi biliyorsunuz. Dün eğer aldık. Tam 10 kilo çilek. Hiç yoruma neyim yazmamışsınız. Bizim burada ucuz ya da pahalı diye. Sıcak ya, yorumda yazan olmuyor artık.
Hiç ezmedim ezmedim. Çiğnen şiderken şöyle bardağına uğraşırken eziyorum. Sizler de yaz hazırlığı, kış hazırlığı başladım bacılarım. Yaz hazırlığı duydunuz mu dediğimi? Biz de kış hazırlığı ilk başta yapraktan başlıyor. Yaprağımız salamurumuzu basıyor, yapıyor. Ondan sonra reçellerle, kompostolarla sırayla tek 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 geliyor. Her şey nasıl pahalı, hayat pahalandı. Hiçbir şeye güç kuvvet gitmiyor. Allah'ım yardımcımız olsun. Rabbim hiç kimseye muhtaç etmesin. Vallahi. Allah'ım yandım yakma ya Rabbim. Ara ara limon çekirdekleri var ama alayım mı almayayım mı bilmiyorum ki. Bak üstünde var. İnşallah bir zarar vermez. O zaman bacılarım bunu bitirince göstereyim. Zaten iki kavanoz daha anca çıkar herhalde. Eminem de yoruldu yazık. Mutfakta sıcak. Niye sıcak? Şeylerini hem döşettik ya. Petekleri her şeyi yaptırdık. Temizliğimizi de yaptık. Kapıyı pencereyi toz toprak giriyordu. Hiç açmıyor. Maşallah çok güzel temizlik yaptık. O yüzden ateş gibi evde duruyor vallahi açmıyorum. Toz toprak girecek diye. Çocuklar yandı. O zaman videonun devamında görüşelim. Evet bacılarım bitirdim. Şöyle bu da soğumuş. O kadar güzel olmuş ki. Allah'ım ağzına yemeği nasip etsin. Maşallah maşallah. 7000 kere maşallah. Şöyle bacılarım üstünü de örttüm bunun. Şunları da alayım ıslatayım. Bakın hele bunlara. Emine şu şeyimizi bir al hele annem. Havlumuzu bir al hele. Şu havluyu al. Şu sofrayı da üstüne çarp kızım. Havluyu yavaşça ha. Aferin al al al. O yaş bezimizi de al. Ha. Bu burada akşama kadar soğuyacak. Saat şimdi 12'ye falan gelmiştir. Allah'a emanet olun. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Allah hepinizden razı olsun. O zaman görüşürük.